Evet efendim, şimdi özellikle yakın zamandakilerden başlayacağım. Sonra yavaş yavaş ileriye doğru gideceğim. Özellikle bugün ve yarın tadını, keyfini çıkartmanız gereken iki gün yaşayacağız. Yani Cuma ve Cumartesi gayet her şey yolunda, her şey gayet güzel. Eğlenmeye, sevdiklerinizle birlikte olmaya açık bir zamandayız. Fakat yemek ve içmek konularında abartmayın. Özellikle nasıl diyeyim size, eğlence anında hani böyle tüketilen içeceklere çok dikkat edin. Bir takım sıkıntılar getirebilir sonrasında. Abartmadan çok fazla, yani şımarıklığa bir tık açık bir gündür Cuma ve Cumartesi. Ama tadını, keyfini çıkartın. Neden? Pazar gününden itibaren biraz sert enerji hakim olacak. O yüzden Cuma ve Cumartesi gününün pozitif enerjisi, mucizeleri, mutluluğu hepinizin üzerinde olsun.